Sevgili arkadaşlar, öncelikle hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Öncelikle ben baştan beri beni desteklediğiniz için, videolarımı izleyip beğendiğiniz için, Facebook'taki canlı yayın sayfama gelip canlı yayınlarımda beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Fakat bir sitemim var ve bir beklentim var sizlerden. YouTube'da özellikle son haftalarda izlenmelerim oldukça düştü. Zaten çok yüksek izlenmiyordum. Zaten 150-200 arasında izleniyordum. Bu önce yüzlere, ardından 50'lere, 60'lara kadar düştü. Bu beni çok üzmektedir. Lütfen içeriklerimi sonuna kadar izleyip bir tane beğeni atmayı unutmayınız. Bu benim için çok önemlidir. Ne kadar fazla izlenme zamanı, o kadar fazla keşfete düşme ihtimali. Bundan dolayı sizlerden böyle bir ricada bulunuyorum. Açıkçası içerik üretmemdeki en önemli motivasyonlardan birisi buradaki sizlerin göstermiş olduğunuz ilgidir. Bu ilgide bir azalma olduğu zaman benim de motivasyonum oldukça azalmaktadır. İsteğim azalmaktadır. Bilgisayar başına geçip sizlere video çıkartmak için inanın ki daha az çaba sarf etmekteyim. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen bana destek olunuz. Bir tane beğeni atınız. Videolarımı sonuna kadar izleyiniz. Facebook'taki Dogi Dayı sayfasında canlı yayınlarıma da gelebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakınız. Hoşça kalınız.